Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyorum, yine efsane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün herhangi bir canlı görürsem oyunda arkadaşlar siz kör olacaksınız. Bu nasıl mı olacak? İlerleyen dakikalarda görürsünüz. Ben kör olmayacağım ama siz olacaksınız arkadaşlar. Ne kadar güzel bir challenge değil mi? Şimdi otomatik zıplamayı kim açmış? Onu önce bulursam döveceğim arkadaşlar. Oto zıplamayı kapat. Çok hızlı bir şekilde bunları kazıyoruz arkadaşlar. Amacım elmas bulmak. Yani elmas bulursam video bitecek arkadaşlar ve canlı görürsem de siz böyle kör olacaksınız. Aa, arkadaşlar kör oldunuz değil mi? Yanlışlıkla oldu. Bir de bunu gece izlediğinizi düşünün yani. Gerçekten de izleyenler vardır belki, bilmiyorum. Ama yani kötü olabilir biraz sizin için. Neden izlediğinizi de bilmiyorum bu videoyu açıkçası. Ama mesela yanımdan geçerken gördüm. Ekranın azıcık ucundan geçti. Ha, flash şey yapmamışsın. Niye o zaman söylüyordun falan demeyin arkadaşlar. Çünkü benim dik dik bakmam gerekir ona. Yani o zaman her türlü yanında illaki bir şeyler geçer yani arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu arada neden canın az diye soracak olursanız. Çünkü ben bu seed'de daha önce birazcık speedrun, yani birazcık kasılmışım. Speedrun yapmışım denemez de birazcık kendi halimle oynadıydım bu seed'de ben. Bakın gördüğünüz gibi tek meşe fidanı kalmış. Keşke değiştirseydim. Unuttum. Ha, yakınımda canavar var diyor, duydum. Oyuna böyle koyduk arkadaşlar. Ben muhtemelen flash yediğinizi bile fark etmeyeceğim ama yapacak bir şey yok. İnsan bir, bir şeyler koyar burada. Ben crafting table yapmayı unutmuşum diyecektim. Ha, yapmışım zaten. Ben de diyorum niye hala yavaş yavaş yürüyorum, görmedim sandım. Bakın arkadaşlar, hop şak. Bir sürü ekmeğimiz oldu, bunları yiyelim. Hop şak. Çok kusura bakmayın arkadaşlar, bilerek oldu. Evet bakıyoruz, elmas bulmak için ne yapmamız gerekir? Önce birazcık kasılmamız gerekir. Ondan sonra tabii ki ne yapmamız gerekir? Yani madene inmemiz gerekir. Başka nasıl elmas bulacağız? Hemen çaktık demir baltamızı buradan hemen alalım arkadaşlar. Şuradan bir sürü tahta mahta alalım. Çünkü madene girince işimize yarar. Bu arada bir nokta on sekiz madenleri bu. Hı, hop. Gel bakayım aslan. Hadi. Lan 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 lan, elimde blok yok. Geliyor musun sen? Heh. Anam buraya çıkarsa ben bir tık ölürüm gibi. Evet işte. Bunu düşündüm arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben. Ki artık çok ustalaştım bu konularda, demir golemi çok fazla öldüğüm için. Havadayken yüzümü kaşıdım arkadaşlar ama siz görmediniz. Bu arada e, kısa videosu bekleyenler için yan kanal açtım. Lan sen mi alıyorsun onları? Kısa video bekleyenler için yan kanal açtım arkadaşlar. İsmi de Narop. Ona da abone olabilirsiniz yani kısa video olsun diye yani. Ne kadar yaratıcı değil mi? Boran Narop açtım arkadaşlar. Ben niye ne yapmaya geldim ya? Bir tane şundan yapalım arkadaşlar. Bir şeylere saldırmak için. Çünkü havalı insanlar eşyaları bununla saldırır. Ne oldu? Demir golemin yok ha? Kim koruyacak seni aslan ha? Gel gel, ben seni öldüreceğim. Nereye gittin lan?
Arkadaşlar kaçıyor. Demek ki speedruncı köylü değil. Kaç kaçmasa yani demek ki speedruncı köylü derdim benimle savaşsaydı ama değilmiş arkadaşlar. Onunla da bir video gelecek bir ara speedruncı köylüyle. Aa, burada domuzlar yaşıyor. Bir de biz girelim arkadaşlar şuraya, şunu ver de. Lan! Lan şunu geri ver. Sen mi aldın lan? Kahpe bir dakika ben bak aldı kaçmaya çalışıyor meşalemi. Gördüğünüz gibi o almış. Arkadaşlar ben kesinlikle ee, bu et yemeyenlere ne deniyordu? Bilmem kimlerden değilim arkadaşlar onlardan. Ben et severim. Et ama maalesef yemiyoruz arkadaşlar çok pahalı olduğu için. Ama et severim yani arkadaşlar. Geçen... Aa oha burası çok iyiymiş. Sadece ekmekten köfte yapmayı öğrendim. İsterseniz onun da bir tarifini falan videosunu falan veririm bir ara size. Lan ben bunu niye yaptım? Buradan aşağı atlardım ben böyle. Of. Gerçekten böyle yemek memek deyince benim akıl duruyor arkadaşlar. Yemek deyince kalem elden düşüyor. Öyle bir şarkı vardı. Hop şak. Biz niye hala böyle dandik dandik eşyalarla yapıyoruz ya bunları? Buraya çakalım hemen şunu. Hop. Bam. Arkadaşlar eğer yani de artık tahta kürek kullanmaktan sıkıldıysanız demir kürek yapmayın. Tabii ki kılıç yapın yani. Kılıç yapmayan enayi var mıdır? Oyunun başında çok güçlü tabii tahta kürek, orası ayrı bir şey. Gördüğünüz gibi bir tane şey kestim ben onun sayesinde. Lan gittim demir kazma yaptım, hala şeyle kazıyorum. Tahta kazmayla kazıyorum. Şimdi alalım gidelim arkadaşlar. Hemen ufak bir envanter düzeni. Envanter de harbi fişek dizdim ha. Gördünüz mü? Bu envanter düzeni de herkes yapamaz. Bakalım arkadaşlar elmas. Oha ne oluyor lan? Elmas bulmaya geldik. Hiçbir şey yokmuş burada. Boş boşuna geldik arkadaşlar. Dimdirek aşağı kazalım yani. Ne yapalım, başka çaremiz mi var? Dimdirek aşağı kazıyorum. Kaçıncı katma? <gasps> Dayım diye bakacaktım. O altın mı lan bu? Arkadaşlar altın bulduk. Hemen Nether'a gidebiliriz ama amacımız o değil. O yüzden vazgeçtim arkadaşlar Nether'a gitmekten. Ama ben bir yaratık görmek istiyorum ya. Çok eğlenceli oluyor böyle yaratık maratık görmek için. Halinizi ben tahmin edebiliyorum açıkçası. Böyle aa, ağlıyorsunuz muhtemelen şu an. Benim karşıma abi ne olur yapma işte artık bizi daha fazla kör etme diye. Ya da bu videodan, yani gerçi öyle diyecek insan bu videodan çıkmıştır. Bu videodan hala çıkmadıysanız ya beni gerçekten çok seviyorsunuz ya da enayisiniz arkadaşlar. Çok kusuruma bakmayın, size böyle demek istemiştim, sadece bir şakaydı. Yalnız oha çok aşağıdayız lan. Bir dakika hemen buraya bir şey çekelim. Arkadaşlar. Tamam mis gibi oldu. Hop bakın böyle bridge yapacaksınız arkadaşlar. Bunda bir tık olmadı ama yapacak bir şey yok. Hemen kendime bir don çekeyim şuradan. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki yani don giymek bir görgü kuralıdır. Neyse daha fazlasına ihtiyacımız yok. Hemen alalım şunları. Alıp gidelim. Ne? Oha iki tane bakırım olmuş. İki tane bakırla yap- Aa, iki tane bakırla yapılabilecek bir şey var mı bu oyunda? Ay dur yanlış şey aldık elimize. İki bakır. Sadece yapılanları göster.
Oha, kuru fasulye yapabiliyoruz. Kuru fasulye arkadaşlar, yeni kuru fasulye blok biliyorsunuz oyuna eklendi. Ne zaman eklendiği de hatırlamıyorum ama ben bu bloğu çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü kuru fasulyeye benziyor. Aha düştüm lan aşağı. Yalnız maden, bu maden de bayağı harbi fişekmiş. Oha oğlum, daha ne kadar ineceğiz? Şuna bak. Ne? Elmas bulduk arkadaşlar. Ama bir tane elmas bulduk. Neyse bu video bitti arkadaşlar. Hadi görüşürük.